Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tezgah yaptım. Buraya da dolap, araba malzeme koyma yeri. Birinci bölüm bu birinci bölüm. Burada elektronik aletler olacak. Hoparlör hoparlör olacak arabanın. Burada da tezgah olacak. İşte dekor olarak da plakalar koydum. Bak. Göstereyim. Kapının arkasına koydum. Buraya Renault Azet'in şeyini koydum. Plakalarını koydum. Tezgahımız, ampulümüz. Buradan buradan köşeden çıkıp buradan yan dükkana elektrik alacağız. Burası da dolabımız. Çek, malzeme koyma çekmecemiz. Şöyle göstereyim. Şu dolap zaten vardı. Bu dolap da müşterinin masasından kesme. Bu da. Bu da zaten vardı. Bak abi böyle yer yapacağım bak. Malzeme koyma yeri. Arabanın malzemesi gerçeği burada da. Öyle abi yani arkadaşlar. Ya şöyle dışarıya göstereyim. Şöyle ampulümüzü yaptık. Malzeme koyma yeri. Hoparlör, hoparlör hepsini burada yapacağım. Burada daha led yapılacak arkadaşlar. Şöyle led ya da şuraya komple led yaparım. Şöyle led. Gün ışığı ya da beyaz. Öyle yani arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.